Şimdi burada bir itibarsızlaştırma operasyonu hissediyorum. Hatta geçen seneden kalma iki maç daha var. Onu da koysunlar üstüne. Kimseye borçlu kalmayı da sevmem ben. Zaten disiplin kuruluyla tahkim kurulundan bir şey beklentimiz de yok. Benim hiç yok. İtimadım da yok. Güvenim de yok. Buradan Rıdvan'a da bir haberim olsun. Bana neyin yakışıp neyi yakışmayacağını ben bilirim. Ben de kendisine bu yaklaşımını yakıştıramadım. Onun için dikkatli konuşsun.
En azından düşünceler böyleydi. Ama işin aslı öyle olmadı.
Biz bunların hepsiyle savaştık. İşin garibi içeriyle de savaştık. O daha da tehlikeli. Onun için eğer bir hata var ise inanıyorum ki en büyük hata benimdir. Haklarını helal etsinler. Benim verdiğim söz onlara hiç sözümden dönmedim. Zaten 31 Mayıs itibariyle de mukavelemiz bitiyor. Gereğine uyduk.